Kusura bakmayın Ezel Bey. Böyle apar topar aldık sizi. Cinayet bürodan Engin Korcan.
Bir tanıklık dediler de. Nedir konu?
Önemli bir şey değil, merak etmeyin. Bir dava var. Elimize yeni bilgiler geçti de davayı yeniden açıyoruz.
Nedir dava?
doksan yedi bir kumarhane soygunu olmuş. Cinayet de var. Ömer Uçar isimli biri yakalanmış. Tanıyor musunuz?
İsimden çıkaramadım.
Hı.
Bir tanıdık geldi ama...
Size de benziyor biraz değil mi?
Hey, insanlar çift yaratılmıştır. Ee, Engin Bey. Yakalanmamış mı?
Yakalanmış. Müebbet almış. Sonra hapishanede çıkan bir isyanda ölmüş.
Ee, davanın nesini açıyorsunuz?
Peki. Peki Ezel Bey, bu insanları tanıyor musunuz?
Ortadakini tanıyorum. Benim. Ömer. Ha tabii tabii tanıyorum. Ömer, onların oğlu Ömer. Oradan bir ilişkim olduğunu düşündünüz. Ama aslında ben Ömer'i tanımıyorum. Ömer'in bir çocukluk arkadaşı var Cengiz Atay diye. Cengiz'le iş ortaklığım var benim. Cengiz oraya sık sık gider gelirdi. Orada tanıştık. Çok da iyi insanlardır. Arada ben de giderim. O kadar.
Peki. Peki Ezel Bey.
Bu kadar mıydı?
Başka bir şey var mıydı aklınıza gelen, söylemek istediğiniz?
Ne aradığınızı bilmiyorum ki.
Peki. Buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Beraber çıkalım isterseniz ama bir saniye izin verin.
Tabii.
Rasim, bu Ömer Uçar. Ailesinin adresini Selim'e veriver. Oraya bir gideceğim. Bırakalım mı sizi, aracınız var mı?
Ee, bir faydam olacaksa ben de geleyim Mümtaz amcalara.
Yok, gerek yok.
Ee, şey için dedim. Küçük oğullarını yeni kaybettiler de. Şimdi karşılarında polis görünce birden yaşlı da insanlar. Tanıdık bir yüz görmelerinde fayda olur diye. Ben unutamadığım için zannediyordum. Değilmiş. Aslında affettiğim için son bir defa mahkum olacaktım geçmişime.
Meliha teyze.
Oğlum.
Ee, bir arkadaşla geldim Meliha teyze, Engin Bey.
Merhaba Meliha Hanım, rahatsız ettik.
Emniyetten, polis.
Ne, ne oldu? Bir şey mi oldu birine?
Ezel geldi Meliha. Hatırladın mı? Ezel.
Ee, beş dakika içeri girebilir miyiz?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Engin Bey, nedir mesele?
Oğlunuz hakkında Mümtaz Bey.
Mert mi?
Ömer, büyük oğlunuz hakkında.
Müsaadenle evladım, ben Meliha Hanım'ı odasına götüreyim.
O da kalsın Mümtaz Bey. Sadece birkaç soru soracağız.
Meliha Hanım iyi değil. Yorgun biraz. Bana sorun. O odasında uzansın.
Meliha Hanım, Ömer'le en son ne zaman konuştunuz?
Engin Bey çok fazla...
İlahi çocuk. O, oyun mu oynuyor bu?
En son ne zaman?
Yanında duruyor ya oğlum Ömer.
Hmm. Ama öldü demişlerdi.
Dediler. Dediler ama bir ben inanmadım. Sonra çıktı geldi Ömer. Kokusundan tanıdım.
Demek ölmemiş. Nasıl kurtulmuş peki, söyledi mi?
Söyledim, söyledim. Bir adam onu
Meliha teyze.
çıkarmış işte.
Adı ne?
Bu adam bunları niye soruyor Ömer? Ömer? Ne oluyor Ömer? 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 Ömer?
Buradayım anne, buradayım.
Korkuyorum oğlum, bir şey oldu sandım.
Bir şey olduğu yok anacığım. Buradayım işte.
Ezel Bey, çıkalım artık.
Anne, bir şey soracağım sana.
Ezel Bey.
Mert nerede anne?
Mert. Mert yok. Sen aldın götürdün ya onu.
Nereye götürdüm anne ben Mert'i?
Söylemedin ki oğlum. Bir şey olmasın diye sakladın onu.
Peki eve geldi mi hiç?
Doğruyu söyle anne.
Geldi. Geceleri geliyor arada. Ama çok akıllı, kendi gibi değil, çocuk gibi geliyor.
Konuştu mu seninle?
Konuşuyor arada. Ama sonra gidiyor. Senin gibi Ömer.
Mert öldü dediler anne.
Ya yok öyle bir şey.
Ölmedi değil mi?
Ya hayır, Mert ölmedi. Oğullarım ölmedi. İkisi de yaşıyor benim oğullarımın. O ne biçim söz Ömer?
Yeter mi? Çok özür dilerim anneciğim. Çok özür dilerim anneciğim.
Mert ölmedi. Mert ölmedi. Ömer'im geldi, korudu onu. Anladın mı? Anladın mı? Ha?
Tamam anne. Anladınız herhalde. Gidebilir miyim artık?
Hı hı. Ha, Ezel Bey. Son bir rica. Bir parmak izi rica edeceğim sizden.
Niye?
Prosedür böyle.
Hala gideremedim mi şüphelerinizi?
Dediğim gibi prosedür bu. Almak zorundayım. Avukatınızla falan görüşeceksiniz, buyurun. O da söyleyecektir. Dilersem D N A'nızı bile isteyebilirim. Benim asıl anlamadığım sizin için ne sakıncası var? Akşama kadar dönerim ben size. Nerede bulabilirim?